Sıradaki yatay geçiş dönemi ne zaman? Bunu ele alıyorum. Şu an Eylül ayındayız iki bin yirmi beş yılında. Bu yıl Y K S'ye girdin diyelim ve en erken ne zaman geçebilirsin? Bunu ele alacağız. Eğer iki bin yirmi beş Y K S'ye girdiysen ve en erken ne zaman geçebilirim diye düşünüyorsan doğru videodasın. En erken ara dönemde geçebilirsin ve yatay geçiş türü olarak da M Y P ile geçebilirsin. Not ortalamasıyla geçemezsin. Çünkü not ortalaması başarıya dayalı bir durum ve hazırlık sınıfını notla geçemezsin çünkü hazırlık sınıfında not ortalaması yoktur. Bundan dolayı not ortalaması değil de M Y P ile hazırlık sınıfı da olsan, bir de olsan, iki de olsan ara dönemde eğer istediğin okul ve bölüm başvuru açarsa, kontenjan ayırırsa bu durumda geçme şansın olabilir. Ara dönemde okulların isteğine bağlı, her okul başvuru açmaz. Açanları da okulların web sitesinden duyurular kısmından takip etmeniz gerekir. Ne zaman açacak ya da açacak mı bunu duyurular kısmından takip edebilirsiniz. Örnek veriyorum, İstanbul Üniversitesi duyurular tarzı aratarak da sonuç alabilirsiniz. Zaten diğer videolarda da bahsettim. Bir sürü videom var zaten bu konuda biliyorsunuz. En temel özellik puanın yetiyor olması. Puanın senin ya yüksek olacak ya da eşit olacak. Yani senin puanın daha düşük olamaz M Y P ile başvuru yapmak istiyorsan. Ve ara dönemde okul başvuru açsa bile kontenjan da o ölçüde az açılır. Çünkü okulların isteğine bağlı. Bu durumdan kaynaklı da çok fazla kontenjan açılmaz. Yani yurt içi kontenjanı daha fazla olur. Yani olursa yurt içi kontenjan olur zaten. Yurt dışında okuyorsanız, mesela Kıbrıs'ı falan kazandıysanız ara dönemde çok fazla kontenjan açılacağını düşünmüyorum. Çünkü yurt dışı kontenjanı yıl sonu dahi az açılıyor. Birkaç sayıda açılıyor. Ara dönemde bu biraz daha zor bir hal almış oluyor. O yüzden ara dönemde ön lisanssan, lisansa da çok fazla açılmıyor bu arada, onu da söyleyebilirim. Genelde ön lisansa, genelde not ortalamasıyla açıyorlar. Tabii ki M Y P ile açanlar da var. O yüzden okulların sitesinden takip edeceksiniz. Eğer nasıl yapacağını bilmiyorsan, ilk defa böyle bir şeye kalkışıyorsan koçluk almanda fayda var. Koçluk verebilirim. Bir sürü kişinin başvurusunu yaptım, belgelerini topladım, araştırma yaptık. Zaten süreç WhatsApp'tan ilerliyor. Kafana takılanları süreç boyu bana WhatsApp'tan sorabiliyorsun. İstediğin okulların ve bölümlerin araştırmasını, kontenjanlarını, puanlarını vesaire koçlukla ele alıyoruz. Ve güzel bir süreç geçirmiş oluyoruz. Bu arada videoların devamı için like atmayı ve kanala hala abone değilsen, ilk defa karşına çıktıysan ya da daha önce izlediysen ama abone olmadıysan abone olursan sevinirim. Bir sonraki video ne olsun yorumlarda belirtin.